Leblebi ve Büyük Sır. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından. Bakalım bu büyük sır neymiş? Haydi heyecanla açıyoruz. Aa, bir tanecik tavşancık var. Kalpleri de görüyoruz. Leblebi ve Büyük Sır. Molly bir gün Leblebi'nin yanına geldi ve ona bir sır verdi. Sonra gözlerine gözlerine dikti. Sakın bunu kimseye söyleme dedi. Başını iki yana salladı Leblebi. Olur mu? Hiç, asla söylemem diye söz verdi. Artık Leblebi'nin de bir sırrı vardı. Bu sırrı saklamak zorunda olduğunu biliyordu elbette. Asla anlatamazdı kimseye. Arkadaşına söz vermişti bir kere. İyi de ne çıkar ki sadece ve sadece arkadaşı Jessie'ye söylese, başka kimse bilmese. Olmaz olmaz, bunu asla yapamaz. Leblebi'nin elinde değildi. Sakladığı sırdaydı aklı fikri. İp atlarken bile hep bunu düşünüyordu. 18, 19, 20. Hiç kimseye söylememesi gerektiğini tabii ki biliyordu. İyi de ne çıkardı sadece ve sadece arkadaşı Ziggy'ye söylese, başka kimse bilmese. Bil bakalım ne oldu dedi Leblebi. Ne oldu diye sordu Ziggy. Hiç diye cevap verdi Leblebi. Ama bir kedi bu kadar da çok sır tutamazdı ki. Sonunda kararını verdi Leblebi. Ne çıkar ki sadece ve sadece arkadaşı Paytak Joe'ya söylese, başka kimse bilmese. Ve bu defa söyledi. Tak Joe'nun fal taşı gibi açıldı gözleri. Yapma ya, gerçekten mi dedi. Leblebi gözlerini onun gözlerine dikti. Sakın bunu kimseye söyleme dedi. Evet, Joe'nun da bir sırrı vardı. Joe bisikletine atlayıp yüzme kulübünün yolunu tuttu. Ama öğrendiği sırdaydı aklı bütün yol boyu. Ne çıkar ki sadece ve sadece hep birlikte yüzdüğü arkadaşı Bobby'ye söylese, başka kimse bilmese.
Sırrı duyunca Bobby'nin açık kaldı ağzı. Glup, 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 glup. Öyle su yuttu ki az daha boğulacaktı. Paytak Joe gözlerini onun gözlerine dikti. Sakın kimseye söyleme dedi. Artık Bobby'nin de bir sırrı vardı. Ama Bobby uzun süre sır tutamazdı. İlk gördüğü arkadaşı Lola ile Bea'ya her şeyi anlattı. Vay canına dedi Lola. Bea bir şey demedi çünkü sırları pek önemsemezdi. Lola'nın da bir sırrı vardı. Çikolatalı sütünü içerken hep aklı duyduklarındaydı. Sonunda bardağını bitirdi ve Bea'ya hoşça kal dedi. Daha fazla duramayacaktı. Artık daha fazla duramayacaktı. Duyduklarını en iyi arkadaşına anlatmalıydı. Ve Lola'nın en iyi arkadaşı Molly'ydi. Lola ona anlatırdı her şeyi. Sırrı açığa çıkmıştı artık Molly'nin. Ve farkındaydı tabii ki ne yapması gerektiğini. Leblebi! <laughs> Nereden duydun bunu? Yani demek istediğim, kesinlikle ben söylemedim. Lola'ya asla bir şey demedim. Kim söyledi sana? Yani demek istiyorum ki, yani ben sadece... Kulaktan kulağa fısıldanan bir sırdı bu. Hatırlıyor musun bu sırrı Molly? Leblebiye, Leblebi Paytak Joe'ya, Joe Bobby'ye, Bobby Lola'ya, Lola da Molly'ye söyledi. Peki bu sır neydi? Öğrenmek ister misin? Gerçekten anlatırdım sana. Ama bu bir sır. Söylenmez. Leblebiye bir sır verilmişti. Önce Jessie anlatmak istedi ama sözünü tuttu, söylemedi. Az daha Ziggy'ye söyleyecekti, vazgeçti. Ama dayanamadı. Paytak Joe'ya her şeyi anlattı. Artık sır tutma sırası Joe'daydı. Bak bakalım daha neler olacak.